Sen klan maçında mı döktün? Kapa çeneni. <laughs> Yarrak. Abilerin konuşacak.
Oyundan düşmezse iyi ama.
Oğlum karların kanları gözüküyor lan burada.
Helal. Adam düşe düşe risk almayın.
Bak ya salağa bak ya. AWP'ye pembe smoke takmış mal. Info.
A üst bir tane.
Burada B'de çok
Aa, yürüyelim mi artık?
A tepede biri var.
Çok adam düşürdük zaten.
Tamam.
Bir kişi
A
A üstte mi?
A üst A üst last A üst.
Helal. Böyle aferin.
Böyle böyle.
Bak rushlamayın direkt tamam mı? Düşüre düşüre.
Aynen aynen.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar. Cemo rank kasıyor mu?
Asıyorum ya. Ya top yüze girdim ya amına. Girdim de bir de şey yapam bitemedim.
En son benimle beraber kasıyordun.
Düştük işte. Düştük oradan buraya. Çok sağlam oyuncular var. 170'teyim şu an, 170 puan ne?
Kalo tuçedi ki.
Çavani.
Kadir sen yayını kapat ya.
Senin ne haddine benim yayınımı izlemek.
Lavuklar görüyor musun? Göstermiyorlar ha.
Şu geride var bir tane bak, ona göre sniper var geride. Sisim sis varsa alsanıza midi, rushlayayım ben midi.
Vay senin
Ercan var mısınız siz?
Ne istiyorsun? Bir de smoke mu?
Aynen midi smoke alsanıza bir tane.
Attım pembe.
A'da 3
82. 82 verdim box'umda.
Tamam eyvallah.
Geldi A'dan.
Oğlum ikiniz de kapatmayın lan.
Aa geliyor geliyor biri geliyor alın.
Sağda. Sağda. A sağda.
Kadir.
Ne var?
Sen aç sen.
53 ya. Geri 1 53.
Ya baba. Yürüyelim B'ye ya.
B dolu kanka.
Gösterme gösterme.
Bu Ruhani'de kim var? Sağında bir tane pusuyor bak, dikkat etsin arkasında. Box room'da.
Kapı var ya.
Nerede?
Box room'da pusuyor. En son.
Kim nereden ölüyor ya?
A'da adam ya. Tepede.
Tazmanya bir canı. 82 vurdum.
Moruk C4 çok kötü yerde ya.
Yerde.
Gördün adamı mandalina.
Bak B girdi.
Ses verme, ses verme.
Biraz
Geride pusuyordur bak, geriden bakıyordur aşağı.
Oyna kanka.
Geriye bak.
İki kişi B var. İki kişi de içeride Kadir.
Kanka içerideki lov, içerideki lov Tazmanya.
Oğlum 51 vurdum lan.
Olov, Olov bak Tazmanya Olov.
Helal lan.
10 saniye var C4.
C4'e acil yatır.
B'de kimse yok mu?
Boş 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 boş.
Geldi
Benim canım yok.
Box'umda sanki.
Aynen. Arkan geldi, arkan geldi.
Bir B rush yapalım ya gel.
Mid smoke B rush moruk. Cemo sen yine midden çeksene.
Valla ben B'ye gidiyorum direkt. Gelin B'ye gidelim. Gir kirve gir helal Ercan.
Gir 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 gir.
Yürü yürü yürü. Arkada adam arkadan geldi arkadan.
Box'una.
Arkadan beni yakaladı.
Kur C4'ü kur Avşar. Avşar'da kim var? Nereye gidiyorsun?
Arkadan.
Abi oyuna odaklansana.
Devo kur, devo kur.
Var mı info?
Göstermeyin.
Yerde var mı hiçbir?
Geride mi? Kaç?
A uzun hepsi şey, A tarafında, bas tarafında.
Bro geri bir tane daha geldi.
Ben bir
Helal.
Yere solda pusuyor.
29. Çakır'da bir şey. Ben bu çakırın amına korum bak.
Dedim ya işte işlerinden bir tanesinde bir bok çıkacak ya. Sağdan da.
Eksi 30 çakır. O da oradan geliyor. Gel.
Kanka 30'da ben vurdum çakıra.
Helal.
Helal. Easy.
Gel gel bir daha beraş. Şunlar bizi A sanacaklar. Direkt B gidelim gidelim.
Gene gene bir smoke.
Gel gel bir daha be.
Aynı mı?
Gel gel bir daha aynı.
Bak bir tanesi arkadan çok hızlı yürüyor. Bir kişi beklesin orada ya.
Seri seri içeride var adam.
Ben arkayı tutuyorum, ben tutuyorum.
Gel kirve gel. Boş be.
C4 kimde? Adam altta.
Kuruyorum koru geride adam.
Kimde? C4 kimde? Kur.
Kuruyorum.
Kur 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 kur. Arkaya kim bakıyor?
Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Oynayın rahat oynayın.
Tamam çok güzel.
Açılmayın bak. Kam sayıda pusun. Helal.
Vay anana avradını sikeyim.
Çok güzel.
Helal lan
Çok güzel.
Şimdi A gidiyoruz dayı.
Bak bir de bu kadar şeyle oynuyoruz ha.
Yine ben
A gidiyoruz.
BL'de bu kadar el alsak bile yeter.
Aynen öyle. Bak ben buradan onların köprüsünü smokelayacağım tamam mı?
Ya
Gir abi gir gir korkma gir.
Bekleme bekle ya dışarı. Hepsi B, hepsi B bunların.
C4 seri ol.
Kur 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 kur. Oğlum kör oldum lan, kim bu kadar flash atıyor?
Helal Ercan. Bir tane geri vardı Ercan orada. Öldüm bilmiyorum da. Süpersin.
O da büyük ihtimal A-Long'tur ya.
Atladı.
Sağ da helal.
Helal.
İzlediğim için sakın kimseye söylemeyin.
BRH gel.
B mi?
B mi?
He B B.
Arkayı ben tutuyorum.
Aynen bir kişi arkaya tutsun da.
Mid göstermeyin, mid bekliyor.
BC. Gir gir gir.
Ay. Yürü yürü, çok bekledik. Yürü.
Kutu tara, kutu tara. Ölmüyor amına.
Gir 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 gel, geldi. Gir kur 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 kur.
Kuruyorum.
Kur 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 kur.
Kurun abi.
Açılmayın bak. Site'da kapus.
Arkaya kim bakıyor?
Bende arka.
Tamam.
Uzun köşe pusmuş bekliyor.
Yerde adam sniper.
Gösterme gösterme.
Rahat oynayın.
Abi bizde ya sıkıntı iki kişiler zaten.
Rahat oynayın, ben ayaktayım. Sikeceğim onları. Nerede last nerede?
Kes, kes.
5 5 5.
Tek kişi kalmış.
Geride adam geride. Helal.
Bıçak bıçak.
Helal.
Helal.
Aman arkadaşlarım ya.
Abiler midden gidek gelin mid.
Değil mi? Mid A yapalım değil mi?
Sıkıntı kanka.
Mid A yapalım bence.
Aynen midden A gidek.
Smoke'la baba.
O zaman
Baba midi smoke'la.
Gördüğünüzü vurun ama.
Midi smoke'la.
3 kişi AC'den girsin. Direkt herkes şeyden girmesin.
Tamam gir.
Oğlum ne bomba attınız lan.
Oğlum var ya.
<laughs>
<laughs> Abi bezlerinden de yürüyün bezlerinden. Oğlum göz gözü görmüyor lan.
Gördüğünüzü vurun amına.
Ha, tamam.
Helal. <laughs>
Salak ol. Aa arkamızda arkamızda B'de B'de.
53-90. Kendi base'inde bir var.
Helal helal.
Info.
Kapella tek kaldı. Baba kur C4'ü. Tamam bekleyin artık. Salak oldular var ya.
O Bartos.
Şeyde söyle infoyu.
Salak oldular.
B site'da geriye geçecek şimdi sniper. Bence hiç göstermeyin.
Yaslan arkanıza ya.
Hemen son Ercan.
Mercan oynasın, gerikiler şey kalsın.
Bekler o ya. Biliyor rushlayacağız üstüne.
Oğlum gitti mi acı buradan? Gitmiş Ercan, Ercan gitmiştir vur oradan.
Ya bırak zaten patlar patlar bomba ya.
Arkamda. Bak.
Sniper'ı var ona göre.
Çıkıyor amına koyayım.
Tamam.
Korkak amına. Nerede öldü?
Alon
Devo gösterme, Devo gösterme.
Alon kon.
Aa çok iyi.
Tamam bitti bitti zaten.
Araç yapıyoruz.
Mid'den çok afalladılar.
Araç.
C4 daha gel.
AC girsin iki kişi.
C4 daha gel. C4.
C4.
Ha. Helal lan uf. Ne vurdun ha?
Yürü baba yürü yürü yürü.
Merdiven altı, merdiven altı.
Ya gere merdiven, gere merdiven.
Tamam öldü.
Bir tane de bridge, kendi bridge.
Oo geliyorlar. Şurada şurada gösterme gösterme oraya.
Kendi bridge vardı bir.
Kur C4'ü.
Süpersin. Göstermeyin abi.
Kendi bridge altı, kendi bridge altı. Köprüsünün altında.
Tamam.
58 kendi base'inde.
GR'de var.
Geride tamam aldım.
Helal.
Helal.
Abiler BRH.
Ama baba bunlara el vermeyeceğiz el.
Ya abi rushlarsa her zaman alırız. Sıkıntı yok. Rush'ta iyiyiz yani, kötü değiliz. İyisi de.
Bombayla yürümeyin de çok can alıyorlar ya.
Bir box'um da lan.
Gir baba gir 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 gir. Kör oldum lan. Gir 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 gir.
Şeyde BC'de adam.
Gir kutunun arkasında içeride benim içinde kur baba.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir ben öldüm amına, şuraya bak.
Tamam rahat olun. Bir kişi kaldı. O da middeydi en son galiba.
Kendi kendi base, kendi base. Nice.
10 asist nedir lan?
Ağrı aşağıya.
Bunlar çıkarsalar var ya ben bunları ele ederim ha. Biz yenildik çıkmadık. O kadar farklı. Bir çıkarsalar ben bunları rezil ederim bak.
A gel.
Her yerde paylaşır rezil ederim bunları. Çakallar.
Atacan Saki.
Oğlum hayır. Tamam bak biz yenildik kaçmadık değil mi? Biz oyuna devam ettik. Adamlar hepsi bizi A'da bekliyorlarmış lan.
Bak. Elimde bomba varken öldüm ya.
Hepimiz bombayla koştuk ya ondan dolayı.
Bizim adam tarıyor.
Çakallara bak karı gibi nasıl pusuyorlar var ya.
İki kişi arkadan geliyor.
Helal Ercan.
Ağzına dikkat edin.
Şu eli de alırsanız var ya.
Ercan az değil.
Ha kendi bezinde.
Bir tane de geride var.
Ya onu da al.
Yere bir.
Bir kişi daha vardı galiba.
Helal.
Helal lan. Bu eli aldınız var ya bunlar rezil oldular.
Süper.
Helal.
<laughs> Geri zekalılar.
Siktirsin gitsinler.
Abiler B rush.
Aman koyduklarım.
Bence mid girelim ama siz bilirsiniz gene.
Gel gel B gel.
Mitten mitten.
E al mid gir tamam.
Bir daha 2-3 kişi de alsak gitsin ya.
B bekliyorum da gelecekler.
Allah kahretsin beni vurdu lan smoke içinde.
Vay aman abi.
Ah be BC helal.
Oy.
Hadi helal lan.
Info verin, info verin.
Kalo.
Kendi
Kalo ele
Bilmiyorum.
köprüsünde.
gitti onu ya.
Kendi köprüsünde.
Aa gördüm kafasını da.
Kalo sende o.
İşte.
Lan Mandela Ege ne yaptın?
Ege yok oğlum Kadir.
Ben varım da nasıl sekti o mermi amına koyayım?
Hadi lan Ercan al böyle. Önünde olması lazım B'deydi.
Kalo sende Kalo.
Helal lan sana.
Helal Kalo be.
Ya.
Benim öğrencim amına.
<laughs>
Sen de bir siktir git ama.
<laughs> Ha şimdi bir dağınık oynayalım ya.
Çırağım çırağım. Bence yürümeyin artık. Her yerde bekliyorlar bizi.
Oğlum o bomba şeymiş lan.
Ya tüh kör etti var ya.
Hayır be, vurdum amına koyayım.
Allah kahretsin.
Yalnız Ece'nin olmaması bu kadar mı fark eder be dostum?
<laughs>
Geri bir.
Ege nerede? Tutuyor musun sen bizi?
Geri bir. Sniper geri bir. Helal lan. Kendi köprüsü.
Kalo köprüde Kalo.
Kendi köprüsü.
Kalo köprüde.
Bir tane kendi köprüsü var. Oğlum oyundan çıkıyorlar lan.
Nerede can yok.
Oğlum harbi ha.
B'de B arada.
Helal.
Adamlar 2'ye 15 gidiyor diyor ondan dolayı.
Helal.
Abi BRH gel.
Çakallar.
Oğlum nasıl yenildiniz lan?
Ben şu alttan düşüp
14'e 4 mü yenildiniz?
Sana diyorum Joku tek başına oynadı. 45 kişi vurdu adam.
Üstüme atmayaydım be.
Abi gir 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 gir.
Vallahi B'ye gideceğiz diye dedim, atalım oraya.
Ya ben dedim ya adamı düşüreyim diye.
Ya duymadım şurayı.
Gir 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 gir.
Sıkıntı yok hayır, moral bozmayın.
Tamam onlar gitti zaten.
Bir tane mid var.
Önünde 21.
Seri be git, seri Ercan, seri.
Last mid. BC atladı. Last BC atladı. BC girdi last.
Aldılar ha ben gelene kadar ya.
Alırlar ya.
Önünde. Haso.
Birisi de adam.
Vay aman.
O ben devrim Erbek dikkat et.
Ercan sen de. Uş, helal.
Helal.
Hadi sonraki yere olacağız herhalde şimdi.
Oğlum inşallah kaçmazlar. Bak inşallah kaçmazlar.
Ben direkt midden açtım şuna.
Ben A giriyorum. Ha bir tane orta kapıdan gitti.
Ben de alon giriyorum.
Eşek amına koyayım.
B göstermiyor kimse.
A'da büyük ihtimal mid girecekler.
Hayır ben mitteyim. Mid bakmayın hiç.
Var mı? Mandalet.
Var var.
Bir de kimse bakıyor mu?
Allah kahretsin.
Ben mitteyim. Birazdan gireceğim besleme.
Kendi base'lerindeler hepsi. Hepsi kendi base'lerinde.
Çık blok atma vurayım. Çık blok atma vurayım.
Sektim.
Hepsi kendi base'lerinde karı gibi sağa sola.
Girdim ben. Girin abi, gir gir, yardım edin bana. 73 vurdum bez.
Cemal sana yakın kimse yoktu. Hepsi karı gibi sağa sola pusmuşlar ha, ona göre girin.
Alırsınız bak.
Ya girmeyin ya baş.
Helal.
Helal.
Last mid girdi, mid girdi. Ercan birden kaçtı onu. Mid girdi o. Bitti en son.
94 lan nasıl can yok amına koyayım.
Nerede?
Nerede?
Önünde. Kendi base.
Helal. Hadi son el.
Helal.
Koyayım onu.
Mid'den rush atalım mı?
Elin yarısını
Atalım. Gelin abi gelin.
Hayır hayır, base'in her yerine pusuyorlar karı gibi.
tamam mı?
Evet.
Elin yarısını S yazın bak, unutmayın.
Oğlum böyle bir fark yok lan dayı. Bu ne amına?
Hayır son el işte bu el değil mi?
Tamam, bu elin yarısını S yazın.
Ben de S değil de bence S hak ediyor bunlar da. Bak Joku gitti, lavuklar nasıl düştüler gördünüz mü?
70 vurdum ona da.
Oğlum ne yapıyor?
<laughs> Bir gittim amına koyayım ikisi tek attım orada.
Helal. Var mı info verin?
Ay.
Birader kayıttaydı bu arada. Açacağım YouTube'u. Ha ha.
Bu bak.
<laughs>